Uzay hakkındaki bu on gerçeği duyunca çok şaşıracaksınız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. bir. Uzay tamamen sessizdir. Çünkü sesin yayılması için hava gibi bir ortama ihtiyacı var ama uzayda bu ortam yok. iki. Güneş aslında sapsarı değil, beyazdır. Atmosferimiz onu bize sarı gösteriyor. üç. Dev gezegen Satürn. Eğer dev bir okyanus olsaydı suda yüzebilirdi. Çünkü yoğunluğu sudan bile az. dört. Uzayın bir kokusu var. Astronotlar uzay yürüyüşünden sonra giysilerinin kızarmış metal gibi koktuğunu söylüyor. beş. Venüs, Güneş'e Merkür'den daha uzak olmasına rağmen en sıcak gezegendir. Sebebi ise kalın atmosferinin ısıyı hapsetmesi. altı. Ay her yıl bizden yaklaşık üç santimetre uzaklaşıyor. Bu da gelecekte günlerimizin uzayacağı anlamına geliyor. Şaşırtıcı değil mi? Devamı için bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.